Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda HTML bir dosyayı PDF dosyasına nasıl çevireceğimizi göreceğiz. Örneğin biri size bir HTML dosya gönderdi. Ancak bunu siz PDF'e çevirip bir yerlere göndermek istiyorsunuz. Veya kestiğiniz e-fatura, e-arşivler haliyle bilgisayarınıza HTML olarak iniyor. Siz bunları bir PDF'e dönüştürüp karşı tarafa göndermek istiyorsunuz. Bu tarz durumlarda işinize yarayacaktır bu dönüştürme işlemi. Buradan şu siteye giriyoruz arkadaşlar. HTML to PDF. Bu siteye giriş yaptıktan sonra şuradan yükle diyorsunuz. Bilgisayarınızdan dosyayı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra aç diyoruz ve şu anda dönüştürme işlemini yaptı. Artık ben buradan indir dediğim zaman bilgisayarıma bunu PDF uzantısıyla indirmiş olacaktır arkadaşlar. Artık dosyanız PDF formatında. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.